Efendimle beraber zikrullah yaptırdılar. Efendime dokuz pirin tacını giydirdiler. Evladım dünya üzerinde bir numara zikrullah oluyor. Beni buraya çeken dünyada başka bir yer yok dedi. Bu şekilde. İhlasla, samimiyetle. Allah razı olsun dedi efendimin. Alnından öptü ve tacını giydirdi. Beyaz taç üzerinde dokuz tarikatın işaretleri vardı. Bütün peygamberler, sahabeler ve bütün geçmiş evliyaullah, kadın, çoluk çocuk çok kalabalık mahşer gibi bir yerdi. Şehitler, melekler, ucu bucağı yoktu zikrullah. Evladım dedi, duruşunuz çok güzel. Efendime yürüyüşünüz çok güzel Mustafa dedi evladım. Biz senin arkandayız dedi. Yolunuz açık olsun, aydınlık olsun dedi efendim.
Öncelikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dedi ki bunu sormazsa kesinlikle anlatma oğlum dedi. Söylerse anlat dedi. Böyle bir bir halaka vardı. Herkes böyle büyük bir halaka vardı. Çok büyük bir halaka. O halakayı geçtik. Ortasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri boynunu bükmüş duruyordu. Yavaş yavaş ve cehennemin üstündeydik. Yani ateşler vardı. Yüzünü kaldırdıkça etraf ışılmaya başladı. Işıdı da ışıdı, ışıdı da ışıdı derken cehennemin ateşi sönmeye başladı. Söndükçe nur oldu, söndükçe nur oldu. Söndükçe nur oldu, söndükçe nur oldu, söndükçe nur oldu. Tamamen söndü. Cehennemin ateşi söndü. Daha sonra Ravza-i Mutahhara'nın selamlama kapısının orada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin tam türbesinin köşesine geldiğimizde bir kapı açıldı. Hadi gir oğlum dedi. Siz de vardınız babacığım. Hadi gir oğlum deyince ben de ya Resulallah arkadaşlarım, kardeşlerim nerede dedim. O sırada geriye bir baktım. Hepsini böyle sanki diye böyle bir şey gibi, bir vakum gibi bütün kardeşlerimizi de aldı. Daha sonra bütün Müslümanları da içeriye aldık. Ben kapıda biraz durdum. Ya Resulallah kurtaralım derken Bir kişi varmış. Biraz sakat, gelemiyor, yetişemiyor. Kapı da kapanacak. Ondan sonra ben uçtum oradan. O aksayan, topallayan kişiyi tuttum elinden. Kaldırdım ki o milyonlarca kişi oldu. Ondan sonra hepsini de içeri soktum. Sonra benimle birlikte kapı kapandı. İçeriye girdik. İçeri nurlu bir zikrullah halakası vardı. Siz de vardınız babacığım. Bütün arkadaşlar, kardeşler vardı orada. Ondan sonra herkes oturuyordu. Zikrullah yapılıyordu. Zikrullah yapılırken de e, Fethullah Gülen Hoca da orada köşede oturuyordu. Oğlum bunun çok cezası var dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Bu dedi yanlış bir kelam kullandı dedi. Bunun dedi kelamı dedi çok yanlış dedi. O da böyle boynunu bükmüş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin huzurunda oturuyordu, pişmandı. Kafası da öne eğikti. Bütün sahabeler, bütün evliya Allah oradaydı. Siz de oradaydınız babacığım. Ondan sonra sordu ne yapalım diye. Ondan sonra halakayı zikir devam etti. Halakayı zikir devam etti. Halakayı zikir devam etti. Bana da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bunları üstadın sormadıkça anlatma oğlum dedi.
Efendim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerine rabıtayı emrettiğinizde zikrullah esnasında Peygamber Efendimizle alın alına zikrullah yaptığımızı tefekkür ederek zikir etmek istedim. O esnada Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri alın alına geldik. Bir müddet sonra nefes alışverişlerimiz ağzımızdan birbirimize geçmeye başladı. Ben kendi nefesimin kirliliği, onun duru nefesini kirletmesinden çekinip korkaraktan, biraz da taaccüp ederekten, utanarak o şekilde zikrullah'a devam ettim. Bu esnada siz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la biz karşı karşıya zikrederken solumuzda, benim solumda Peygamber Efendimiz'in sağında yükseldiniz ve o zikrullah sizin sayenizde gittiği söylendi. Sizin sayenizde o zikrullah'ı yaptığımız söylendi. Bu esnada kalbi zikrullah'a geçtiğimizde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ağzından içeriye girdim. O esnada Resulullah Efendimizin ağzı büyüdü, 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 büyüdü. Bütün zikrullah halakasını kendi içine aldı. Derken biz cemaat olarak zikrullah'ı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin kalbinin hemen yanında, tam sadrında iki göğsünün arasında devam etmeye başladık. Bu bir müddet devam ettikten sonra Mersiye okunurken Ali Efendimiz ve Hasan Hüseyin Efendimiz anıldığında onlar da Ali Efendimiz sağında solunda Hasan Hüseyin Efendimiz tutmuş bir şekilde geldiler. Bu, bu esnada Zikrullah Peygamber Efendimizin gene sadrında devam ediyor. Tam o esnada Peyga-, e, Hazreti Ali Efendimizle e, Mustafa Efendimiz siz karşı karşıya birbirinize selam durdunuz, boyun kestiniz. Bir müddet de Zikrullah bu şekilde devam etti. En son sala verilirken yavaş yavaş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, tekrardan giydiğimiz şekilde ağzına doğru çıktık. Zikrullah bu şekilde sonuçlandı.
Anlatılmamın sebebi şataat yapmak değildir. Sufi işini maneviyatla çözer. Maneviyattan kasıt herkesin hali durumuna göre görmüş olduğu sahih hallerdir. O sahih hallere göre Sufi kendine yön biçer. Bu gündemi meşgul eden meseleyle alakalı rabıta esnasında ben yalvardım, dedim ya Resulallah, ikisinin ortasını bulsak, helallaştırsak, barıştırsak. Sükût etti, hiçbir şey söylemedi. Ben birkaç teklif daha küstahlığımla bulundum, yine sükût etti. Bu sefer dedim ki, madem sükût var kendi içinde, dedim ya Resulallah, senin desteklediğini, senin arkanda durduğunun arkasında durmak isteriz dedim.
Allah bize nefsimize uymaktan muhafaza eylesin. Hata mı yapıyorum diye kendimce münacatta bulundum. Hatanın olmadığını, bu meselede Halit kardeşin gördüğü gibi Hoca Efendi'nin et-, etraf arkasında durmadığını, Başbakanın arkasında durduğunu, onu desteklediğini söyledi. Dedi hatalı değilsin dedi. Hatalı değilsin deyince Fethullah Hoca orada oturdu, boynu bükük. Kendisi Başbakanla beraber ayağa kalktı. Yukarı doğru nur şeklinde yükselmeye başladılar. Ama Fethullah Hoca orada kaldı. Bu tip meselelere Sufi hayatım boyunca hiç girmemişimdir. Allah rahmet eylesin, şeyhim sağlığında sorardı. Biz de anlatırdık ona. Bu tip meseleleri anlattıktan sonra o bize veya bütün cemaate yol çizerdi. İsmail eski olduğundan o bilir bu tip işleri. Ama kendimin ve arkadaşların hata yapmasına içim gönlüm razı olmadığından tekrar teyit ettirmek istedim. Kendimce önce bu meseleyi sulh yoluna götürmek istedim. Ama Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sustu. Susunca manen bunun işareti hayır demektir. Ben birkaç teklif daha haddimi aşaraktan sundum. Onlar da sustu. Demek ki bu meselede yapılacak fazla bir şey kalmamış. Ve bu meseleyi açıklıkla ve net bir şekilde de söylemek istedim.
O yüzden hal gören arkadaşlar çağırdım. İçimden de öyle dua ettim. Dedim gördüğümü delillendir, şahitlendir dedim yani. Cenab-ı Hakk'a öyle niyaz ettim. E bir kardeşimiz de görmüş zaten. Başka bu noktada gören bir kimse var mı? Ali de görmüş, onu da anlattırayım. Sen de gördün, sana da anlattırayım inşallah. Durum bundan ibaretti. O yüzden bunun dışarıda dedikodusunu yapın diye söylemiyorum. Bunu bir fitne çıksın diye de söylemiyorum. Sadece dua edin. Nerede durduğumuz belli olsun. Bizim duruşumuz nefsimizden değil, hevai hevesimizden değil. Bir taraflarından, bir yerlerden bir şey beklediğimiz, istediğimiz de değil. Biz Kur'an'a, sünnete, Allah'a ve Resulüne bağlı, memleketini, memleketinin insanlarını seven, bu noktada hizmet etmeye çalışan bir sufi grubuz. Kendimizi de çok dev aynasında gördüğümüzden değil, Allah bizi affetsin. Ama bu tip bence kendimce malum ama insanlar tarafından hulu görünen meselede netleşsin istedim inşallah. O yüzden inşallah Ali kardeş de öbür kardeş de anlatsınlar hallerini. Bu mesele hakkında görenler gördüklerini anlatsın.
Efendim zikrullah esnasında zikrullah esnasında siz geldiniz. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem teşrif etti. Ondan sonra biz o sizinle Umre'ye gittiğimiz zaman sağ kapıdan girdiğimiz zaman önden yürürken selamlama yaptık beraber. Ben dedim derviş kardeşlerimiz de gelsin. Ee, ben de sizin yüzüne bakacak yüzüm yok dediler. Dedim yanıma gel dedi Peygamber Efendimiz. Ben diz çöktüm. Yarım saat kaldı, kalktım sonra tekrardan ayağa. Elini öptüm. Elini öptü sonra Zihari Ergün Efendimiz sırayla Ebu Bekir Sıddık Efendimiz, Ömer Faruk Efendimiz sarıldı. O, siz e, e, belinde kemer dediği zaman ben de Hazreti Ömer Efendimiz'in beline baktım. Adalet kemeri almış. Osman Zünnun Efendimiz böyle sırtımı sıvazladı. Ya da Hazreti Ali Efendimiz'in yanına gittim, onu tuttu bağrına bastı. Sonra ben dedim, keşke dedim bizim dervişler de burada olsa. Bir baktım kendi zikrullah esnasında tavaf yapıyoruz. Siz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındasınız. Bütün kardeşler var, dervişler. Ondan sonra ben de dedim, ben de bu dedim arkaya kaçayım dedim ben. Ee, sizin yanınızda, yanınızdaydım, sağınızdaydım. Arkaya kaçtım bu sefer, siz dediniz yanıma geç dedim bu sefer. Ondan sonra o, Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına beni çağırdı. Siz vardınız, beraber uruc ettik, çıktık. Semaya doğru çıkıyormuşuz. Siz varsınız, ben varım. Ee, sizin üzerinde böyle yeşil böyle yemyeşil bir elbise var. Yani bende de varmış yemyeşil elbise. Ondan sonra çıktık, çıktık, çıktık. Ee, Allah'tan böyle bir nida gelir gibi oldu. Allah'ın huzuruna doğru çıktık. Orada bir tane menfez gibi bir şey var böyle. Beyaz menfez, siyah, bir beyaz oluyor, bir siyah oluyor. Siyah tünelin içinden yürüdük, yürüdük, yürüdük. Allah'ın huzuruna gittim, ben yere çöktüm. Bayılmışım secdede. Siz ayaktaydım. Sonradan baktım, kendim toparladım, yanınıza geldim. Sonra Fethullah Hoca Efendi demin siz konuşurken Allah dedim, e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sizin böyle buyurduğunuz gibi baktım. E, Başbakanın sırtını sıvazlıyor. Bu diyor, Kur'an sünnet adam bir de diyor dava adamı diyor bu. Allah bunun yanında diyor. Ondan sonra Fethullah Hoca Efendi sağ tarafta bakamıyor hiç. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına huzurunda. Kafası aşağıda. Hiç onu inazlarla bakmadı. Sonra bir merdiven gibi bir şey var. Bir insan böyle çekinir gibi gidiyor, kafasını eğiyor. Merdiven varmış. Merdivenden aşağı doğru inmeye başlıyor. Onları gördüm. Birkaç tane daha gördüm. Onları unuttum efendim.
Budur arkadaşlar.
Efendim ben de iki üç gün önce gördüm. iki üç gün önce gördüğüm bir rüya üzerine onu söyledikten sonra söyleyeceğim rüya, e, halimi inşallah. iki üç gün önce ben medyayı takip ettim, sizin sohbetlerinizi takip ettim. Onun akabinde e, gördüğüm rüya şöyleydi. Sabah namazından hemen sonra uyudum ve onun üzerine gördüm. E, dedim bir yanda Fethullah Hoca Efendi, bir yanda Recep Tayyip Erdoğan, e, o oradaydı. E, bir yanda da ikisinin de davasının kendilerine göre hak olduğunu hissettim. E, ortada şeriat vardı. İkisinin davası da hak olduğunu savunup e, bir şekilde o kendi davasını, o kendi davasını savunuyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de oradaydı. O da hakem olaraktı. Fakat ben orada oradayken sükût edildi. Ee, ama benim gönlümden geçen elbette Recep Tayyip Erdoğan'ın yani her ne kadar e, yapılan yanlışlar olsa dahi bu millet e, bir nevi o yanlışlar hak ettiği için o yanlışlar yapılıyor. Zaman geçtikçe e, nasıl ki e, Kur'an'da e, bugünlerin güzel günlerin geleceğinden bahsediliyor, o şekilde gelecek diye böyle bir ümit, bir ışık doğdu içime ve ondan sonra ben uyandım. Bugün ise bugün gördüğüm halde e, bir daire şekilde bir Bir daire ama yüzlerce kat, binlerce kat, belki milyonlarca kat dairenin etrafında insanlar, her bir dairenin etrafında insanlar vardı. Ee, ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün daireyi komple böyle e, teftiş edip oradaki insanların, o anda biz zikirdeydik ve oradaki bütün insanlar zikirdeydi. Milyonlarca, belki trilyonlarca insandı. Her katta farklı farklı gruplar, farklı farklı insanların başlarında olan insanlar vardı. Bizim grubumuz da farklı bir yerdeydi ve bizimki biraz yani kendimize göre değişik bir şekilde gördü ben bizimkini. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün herkesi teftiş, denetim ediyordu ve her, her kat, her daireye böyle hızlı hızlı inip çıkıyordu, inip çıkıyordu, bizim yanımıza da geldi. Ve şunu söyledi, dedi ki e, ameller niyetlere göredir. İnşallah dedi kim ne yapıyorsa muhakkak ki e, Allah Teala niyetini bu tarafta şu an gördüğünüz üzere haşredildiğimiz noktaydı galiba orası. Ve orada inşallah e, bizim artık e, ceza ise ceza, mükafatsa mükafat, ama mükafatlandırılmış insanlar da oradakiler, cezalandırılmış insanlar yoktu orada. Ve o şekilde halim sona erdi efendim.
Allah nefsimize uymaktan muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizi korusun. Bunu fitne, bunu dedikodu noktasına getirmeyin. Sadece dua edin. Cenab-ı Hak en hayırlı yöne çevirsin inşallah. Allah rızası için Fatiha. Nasıl görünür, nasıl eder diye Türkçe olimpiyatlarına Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin geldiğini, teşrif ettiğini, desteklediğine inananlar Zikrullah halakasında da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin teşrif ettiğine inanmaları gerekir. O yüzden inşallah bu noktada Cenab-ı Hak bir fitneye mahal vermez. Hakkınızı helal edin, geceniz hayır olsun inşallah.